Tamam oğlum, videonun en başında açalım.
Bak yeni yeni boyattım lan.
Dün nasıl çaktık siz ama? Dün nasıl çaktık?
Bak yemek yiyeceğiz şurada. Uzak doğu yemeği.
Tamam, biz yakın batı mıyız? Bir Fenerli'nin kendisini açıklamasını kamera ekranlarımıza yansıtıyoruz. Mikrofon sizde, buyurun.
Kanka bak, sizin için çok olağan dışı bir galibiyet bu, tamam mı?
Evet.
Kaç saattir lafını ediyorsunuz. Fener ağlama, Deniz... Ben ne alaka lan? Deniz ağlama yazıyorlar ama koyayım Discord'da. Ben ne alaka ben? Derdiniz ne oğlum ben?
Bağırma izleyicilere.
İzleyicilere bağırma.
Katil olarak çıkacağım bak bu videodan ha.
El arabası orada işlemiyor dedin. Demek ki buradan geldiğine göre demek
Yok ben ot yolmaya gittim.
Az bir şey çalımı topladım, geri döndüm.
çalınmalı yok.
Var.
Yok.
Var.
Günah, günah, günah.
İçmeye.
Test ettim bak, günah.
<laughs>
En büyük cimbom de.
Kopar.
Koparırım. Koparırım bak beni biliyorsun.
Yapma. Oğlum lan kanıyor lan.
En büyük cimbom. Orayı görmeden nasıl kanıyor? Nasıl kanaat geliyor?
Bak kanıyor, hissediyorum ben kanıyor.
Tamam.
Ne kodum bırak.
お前 はもう死んでいる。
En büyük cimbom de.
何？
En büyük Fener de.
En büyük Fener. <laughs> Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Hayatımda ilk kez bugün Kore yemeklerini test edeceğiz. What the fuck? Oğlum bu tütün a**ayım. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle...
Atmayın lan. Atmayın lan bir kere de. Atmayın de bakalım kaç gelecek.
Hayatımda ilk kez bugün Kore yemeklerini test edeceğiz arkadaşlar. En son bak yalan olmasın, ofiste bana sushi getirmişlerdi.
<laughs> Ben getirdim.
Bak yemin ediyorum ağzıma aldığım gibi,
Hayda.
yani ağzıma derken yemeği ağzıma attığım anda böyle kusasım geldi. Bugün ama ne var ne yok Kore yemeklerinin hepsini aldık. Hepsini test edeceğiz. İlk yemeğimiz gelsin. Neymiş bilmiyorum.
Bu arada
Bu arada şunu söyleyeyim mi? Çok özür dilerim. Çok bu arada oldu ama bu arada
Bir sana kanal şakası yaptık.
yemeklerin hiçbirini kesinlikle ve kesinlikle görmedim. Eğer ki yalan söylüyorsam çarpılayım.
ben gördüm.
Yalan yok. Vallahi yemeklerin hiçbirini görmedim. Kur'an çarpsın. Ne geleceğiyle alakalı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yemekleri burada test edeceğiz. İlk yemeğimiz gelsin. İlk yemeğimizin ismi kimbap. Ne olur yemeğim gel. Ananı bu ne lan?
Şimdi bir dakika, yemekten önce, yemeği yemeden önce.
Lan salak, yemeği yemeden
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Dur, öyle yenmiyor.
<laughs> nasıl yedin?
<laughs> Bak sen bununla yiyeceksin, bu ne işe yarayacak?
Salak, buna dişimi falan karıştırdım. Böyle kulağımı karıştırdım.
Şunu bir tane... Ya bir dur! Şu orta parmağının üstüne bastır baş parmağınla onu. Baş parmağınla bastır.
Tamam.
Ha.
Bakstır. <laughs> Bakstır.
Tamam. Şimdi şunu al.
Aldım.
Neresi lan bu ha? Şöyle. Şuraya al. Şu baş parmağınla tut onu. Baş parmağı...
Ya oğlum ne gerek var?
Abi şuna bir çeksene.
Ben şunu şöyle aldım.
Sakat gibi tutuyor aynı. Ne olur bir çek şunu ya.
<laughs> Tamam da ben bunu...
Allah aşkına bu ne böyle?
Oğlum bu şekilde de yenir.
Bak.
Ananı s**eyim, balık kokuyor bu.
Şu turşu, şu sarı, şu ortadaki yumurta, şu sosis gibi bir şey.
Tamam. Tamam.
Şu yosun, şu da yosun.
Yosun mu? Denizdeki bildiğimiz yosun.
He, ağaçlarda oluyor ya, kuzeyi gösteriyor.
Ciddi misin sen?
He,
Adamlar Yeşilköy'den topluyor Koreliler buraya gelmiş Yeşilköy'den yosun.
ben senin ağzına vereyim mi? Bak bunu böyle tamamını atacağım.
Oğlum çok...
Ye ye ye. Bak çıkarma. Lan ne yapıyorsun?
Kanka bu çok kötü kokuyor. Dışındaki ne bunu?
O da yosun.
Oğlum yosun mu yiyeceğiz şimdi gerçekten?
<laughs> Evet.
Koyup Çin'de ne kadar pis adamlarsınız ya. Nasıl?
Çok güzel.
Sen ne midesiz adamsın ya.
Vay çok güzel. Oh.
Ciddi misin? Yiyeceğim lan. Ha oğlum bak bu Koreliler malam. Niye bunu ikisini uğraşıyorum? Birine taktım <laughs> geliyor zaten.
<laughs> Bak beğenmiyordu bak. O kadar kötü değil lan.
Aynen çok kötü. Yiyor değil mi bunu? Normal insan yiyor yani.
Yani bunu kahvaltıda yiyorlar.
Vay o çocuk.
Vallahi.
<laughs>
Kahvaltı kültürü yok bunlarda. Ne kadar ağır şey varsa hepsini kahvaltıda yiyorlar.
Allah Allah.
Pirinçsiz kahvaltı geçirmiyorlar yani Koreliler. Alamadım lan.
Kameramanın ağzına ben vereyim mi?
Ya.
Ben vereyim ben. Tamam. Daha var ya kanka, burada da var. Al sen bu çubuklarını.
Benim sinirimi bozuyor ya bu çocuk.
Gel.
Lütfen elinle versen ne olur ya.
Lan al oğlum, bir Adanalı adam ya ağzına veriyor, al. Nasıl? Gerçi bunda mide yok ki, teneke ama ne versen kabul ediyor yani bu. Arkadaşlar bu arada buna puanım 0.
Başka nasıl ya?
Yok kötü değil ama ben yemem bir daha bunu.
10 üstünden 9 yani.
Al. Götür, sıradaki yemek gelsin. Sıradaki yemeğimizin ismi mantı mı?
Mantıyı getiriyorum.
Kore mantı.
<laughs> Mantı mı geliyor? Kore mantısı mı geliyor?
Aynen.
Onu da mı çalmışlar? At at. Bak pirinç falan var. Balık yok. Ciddi diyorum, balık yok.
Pirinç, yosun.
Lan belki vardır lan.
Balık yok lan.
Balık yok ama balığın boku var. <laughs> Şaka yaptım, şaka.
<laughs> Lan kusmaya gidiyor.
Ya güzel değil mi? Allah için.
Güzel güzel, tadını anlamaya çalışıyorum.
Bok var. <laughs>
Bir şeylerin çok karışmış hali.
Ne biliyor musun? İçinde ne olduğunu o dışındaki şey ne biliyor musun? <laughs> Yosun yosun. <laughs> Lan bayıldı mı ne oldu? Bir baksana. Şimdi <laughs> Fatih'i arayacağım. Fatih'e yediler bir tane. Fatih böyle şeyler pek sevmez ama. Gülüm bir yukarı gelsene ya. Bu ne biliyor musun? Ye. Sadece içinde pirinç var. Kore yemeği diye kitlemişler. Aç ağzını.
Bekle. O öyle değil. Şöyle tutup chopstick gibi tutup yesene.
Ya ben onu tuttum işte. Al. <laughs> Al tutuluyor işte Fatih.
Deniz sen tutar mısın?
Ben yaparım onu.
Tamam.
Niye bunu dökmeyince tadı çıkmıyor mu?
Hanginiz verecek? Hanginiz ağzıma verecek?
<laughs> Ben vereyim mi?
Bak.
Ne var biliyor musun içinde? Dışındaki şey
Güzel ama çok bekletmişsiniz.
dışındaki yosun, içinde de balık boku var.
Turşu var bir de.
Sadece pirinç beklemiş biraz.
Nasıl? Güzel mi? Midenizi
Bizi dolandırmışlar lan o zaman.
Siz beğenmediniz mi?
He. Dilan aşağıda mı?
Aşağıda. Aa, buna saracak.
Oğlum yapma lan.
Bir kablo bantla tamam mı?
Sar sar yap.
Böyle etrafını sarıp vereceğiz.
Anam ya.
Dilan çağırsana.
Yapma yapma.
<laughs> Çağırsana. He? Bir şey olmaz oğlum, ne olacak?
Yapma lan. Oğlum kusar falan şimdi.
Lan oğlum kablo bu içindeki boktan kusmuyor da bundan mı kusacak?
Lan bunda bok yok ki.
Ha, bok yok.
Evet, Dilan aranıyor.
Makas var mı? Düz keselim onu.
Dilan. Tugay'ın çekimi var da yemek denettiriyor. Bir gelir misin? Sana da bir dakika bir şey yedirsin.
Dilancım çok özür dilerim. <laughs> Dilan çok özür dilerim gerçekten.
Dilan da geldi.
Ben burayı terk edeceğim ya.
Dilancım hoş geldin. Dilan'a bir alkış. Dilan şöyle bir yemeğimiz var. Sana test etmek istedim.
Bunun ismini biliyor musun?
Sushi.
Hayır.
Böyle mi yiyeceğim?
Sushi değil. Sushi değil.
Yok.
He, nasıl yiyeceksin?
Kimbap.
Dur, doğru söylüyorsun, bir dakika.
Ver ben tutayım.
Ha sen tutabiliyor musun? Al.
Ama ters tuttum.
Biz sabahtan beri bunu şey yapıyorduk. Gel.
Ters tutuyormuşsun Tugay.
Lan şununla tut.
<laughs> Ben ters tutuyorum şimdi.
Bak gör, öğret de göster Dilan nasıl tutacağını.
Afiyet olsun. Ya biz yedik, tamam mı?
Hı.
Çok hoşumuza gitti. Bir de sen test et dedik.
Kesin bir şey kattınız bunun.
Lan ne alakası var Dilan gerçekten.
Hepsini mi yiyeyim?
Evet, tekte.
Öyle bir şey yok ya.
Ne oldu?
Yosun sert değil mi?
Yosunun kalitesi nasıl?
Yutma.
Bize bir anlat.
<laughs> Yutma. Yutma hemen, yutma.
Yutma.
Göreceğim ben bunu.
Kablo bant lan o. <laughs>
Bir sana kanal şakası yaptık.
Hepsini mi çıkardın? Lan bari pirinçleri yeseydin.
Evet. İçi çok güzel de dışı sonradan geldi zaten.
<laughs>
İnanılmazsınız. Bu ne ya?
Kablo bant.
Senin kafanı s**.
<laughs> Evet, sıradaki yemeğimiz geliyor bakalım. Ve sırada Kore mantısı var arkadaşlar. Bunlar da mezeleriymiş. Bu yine muhtemelen yosun.
Bu yosun. Evet, yosun bu.
Baba bu nasıl yosun ya?
Daha nasıl olsun ki? Ne istiyorsun? Ne bekliyorsun?
Ya yosun böyle miydi? Tamam her neyse, bu ne?
Bu bir tadına bakabiliriz bence.
Ana solucan mı lan bu acaba?
O kadar çok yeme de hani
Aa, sarımsaklı kokuyor bu.
bu biraz acımsı gibi bir şey.
Noodle.
Soğan gibi lan.
Ne lan bu?
Mantının üstüne atma onu da.
Oğlum bu şey lan, bildiğin solucan gibi bir şey bu.
Yok. Öyle bir şey değil. Ot bu.
Bu ne?
Ya yemeği bunlara...
<laughs> Bu ne acaba?
Ben onu yemem.
<laughs> Aa, başım döndü.
Onu bırak. Şurada patates var. Şundan bir tane alayım.
Aa, yumurta var lan bunun içinde. Bu da Kore mantısıymış arkadaşlar. Şimdi.
Bilmiyorum. Ne?
Oh. Allah belanızı vermesin. Oğlum bunun içinde kurbağa falan var ha, ben sana söyleyeyim. Yeme yeme yeme. Kurbağa var. Ona mı batırdın? Ben ona batırmamıştım. O ne? Acı mı?
Bilmiyorum ne olduğunu. Ay, bu çok kötü bir şey oldu ya.
Arkadaşlar ye bakayım nasılmış. Bu ne lan?
Ispanaklı gibi lan.
Bu ne?
O da turşu. Lahana.
Emin misin? Oğlum bak bu çok böyle değişik bir şeye benziyor kanka.
Onu o kadar çok yeme de.
Oha, bu turşu lan. Oh! Acılı bir şey bu.
Lahana turşusu.
Lahana turşusu. Bu da Kore patatesi.
O güzel. O güzel bak, o normal patates. Ya şuradan çatal versene şu salağa ya Allah aşkına. <laughs>
Kanka patatesi bile bozmuşlar. Yesene be. Arkadaşlar mantısı da bu şekilde. Buna puanım -0. Çok kötü değil mi?
Benim buna puanım 4.
Yok.
4.
4 mü?
4. Çok kötü değil lan. Bak içini bir açsana Allah aşkına.
Açalım.
Gibi bir şey değilmiş.
Ananı.
Neymiş bu lan?
Kanka işte bundan ben korkuyorum. Bu ne? Bildiğim adamı belki kurbağayı rendeledi.
Köfte gibi bir şey herhalde.
Vallahi kurbağayı rendelemiş olabilirler. Sen de aç mı geldin buraya anlamadım ki.
Yok, şuna basınca tadını alamadım az önce. Abartıyorum vallahi. Güzel.
Ciddi güzel mi?
Vallahi güzel. Sen abartıyorsun oğlum.
Vallahi abartmıyorum, ciddi anlamda.
Bir Adanalı olarak çok önyargıyla yaklaşıyor yemeklere.
Yer misin? Sıradaki yemeğimiz ye kalki ama adamlar bildiğin eti. Baba bu yani dana, bildiğin bu dana yani.
Bu dana eti lan.
Belki timsah falan olur. Sen ilk önce ye bakayım.
Şunu yemeyeceğim, bu kemik.
Yani ne alakası var şimdi?
Bunu sen yiyebilirsin.
Oğlum bu normal et herhalde ya. Ye bakayım nasıl?
Bunu beğenirsin bak. Bu ekmekle falan da yenir. Ha, abartma, vallahi abartıyorum ya.
Bak Kore yemeklerini yemeyin arkadaşlar. Normal bu bildiğin dana eti yani. Bu dana etini almış adam, üstüne zeytinyağını koymuş.
Bir de
Ondan sonra üzerine küncüğü atmış, limonu da sıkmış, yanına da az bir şey soğan. Hayki diye, hayki diye sana kilitliyor bunu yani.
kitle ya, kitlesin oğlum.
Buna ne kadar verdiniz mesela? Buna ne kadar verdiniz?
Ne kadar verdik?
210 lira.
210 lira. Gidip ben döner yiyeyim daha iyi.
Hayatında bir kere denemiş ol lan şunları.
Deniyorum işte hayatımda ilk kez.
İlk ve son.
Bir de içinde şeker gibi bir şey var ha.
<laughs> Bir de bak bunlar her yemeğe böyle şey koyuyor. Ne bunlar lan? Susam mı?
Küncü sus.
Siyah değil de beyaz susam gibi bir şey. Barbekü soslu tavuk yedin mi hiç?
Barbekü soslu tavuk mu?
He.
Yok.
O da şekerli ama güzel. Tam şeker değil böyle. Tatlı bir sos. Ona benziyor.
Ama bunun içinde şeker var değil mi?
Barbekü sosta da var şeker.
Babacığım bunun içinde şeker var ya, bildiğimiz normal çaya, şekere şey böyle kahveye koydum, şeker var mı?
Var.
Lan etin üstünde şekerin ne işi var a**ına koyayım ya?
Güzel olmamış mı?
Olmamış. Dopogi geliyor. Dopogi de buymuş arkadaşlar. Dopogi bildiğimiz böyle makarna lan bu.
O pirinç hamuru.
Oo. Ne yağmuru?
Pirinç hamuru.
Oo, bak hele şuna.
O güzel bir şey.
Beğendin mi? Vallahi. Merak ettim hadi.
Bu güzel gibi ha. Dopogi. Aa bu şeyden lan, Çinler böyle yiyor ya, böyle küçük ağızları yapıyor ya sürekli emcük diyorlar. Bu galiba o.
Şimdi alamadım lan.
Alamadım.
Çok kayıyor.
Allah Allah, niye acaba? <laughs> Kanki bu güzelmiş. Ne yapıyorsun ya? Oo. <laughs> Oo.
E bu hamur.
Abi.
Pirinç hamuru dedik ya zaten.
Ne dedik biz, ekmek mi dedik? Hamur.
Şunun suyu içiliyor mu böyle?
Bak bu güzelmiş işte. Değil mi?
Güzel. Güzel. Ekmek lazım ama. <laughs> Vallahi bunlar...
Ne oğlum, bir ekmek eksikliği hissediyoruz ya.
Bak gerçekten.
Yemekleri yerken değil mi?
Bunu pirinçle yerken içindeki suyu pirincin üstüne döküyorlar.
Biz öyle yapıyoruz zaten. Kanka böyle batıracaksın. Bak.
Bak hamur işi olduğu nasıl belli oluyor. <laughs> Şuradan bir patates yiyeyim ya.
Acıymış, çok acıymış. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bu güzelmiş. Buna puanım 5. Gerçekten güzelmiş.
Güzel dediği şeye 5 veriyor.
Güzel dediğim ama 5.
İnsafsız.
Yani güzel ama 5.
Kaç üzerinden 5 ama?
Ha 5 üzerinden. <laughs> Yok. 10 üzerinden bu gerçekten buna 10 üzerinden 7 veririm ya.
Bunu çok beğenmedim ben. Bir olayı yok ki, hamur bildiğin.
Ama güzel, böyle acılı macılı.
Acılı hamur yani. Bunu ben de yaparım.
Ama bayağı acı bu. Şu içindekiler ne acaba ya?
10 üzeri
Sen kaç puan veriyorsun?
2. 2.
Sıradaki yemeğimiz bulgogi geliyor.
Bu sote gibi lan.
Kanka bu yenmez.
<laughs> Oğlum ne yiyeceğiz biz?
Evet, bulgogi de peçete de bayağı ünlü bir yemek. Görüyorsun peçeteyle getirmişler. Ye bakayım bunu.
Hizmette sınır yok.
Oğlum bunlar mal mı? Çatal denen bir icat varken niye böyle kendilerine eziyet ediyorlar?
Tutamadım.
Kanka çok ağır.
Çok ağır bir soğan kokusu var.
Evet.
Öbürüne benziyor. Neydi diğerinin adı?
Ya hak neydi?
Oğlum bu kanka bunun içindeki eti bilmemiz lazım ama ya. Bunun içindeki et ne?
Bunlar dana eti.
Kırmızı et bunlar.
Emin misiniz bak?
Evet.
Evet.
Yani Allah'ın huzuruna gittiğimde bir cevap vermem lazım.
Bak burada da yosun var.
He?
Yosun.
Ya bu adamlar yosunsuz bir şey yemiyor mu ya? Oğlum bu kurbağaya benziyor kanka. Bak bunun şu bacağı yani, bildiğin bacağı bu.
Onu devrime yedirebiliriz. <laughs>
Bak bildiğin bacağı kanka bak. Güzel ama.
Güzel oğlum güzel. Ya az öncekine benziyor. Az öncekini beğenmedin. Bunu nasıl beğeniyorsun? Bunda şeker var.
Tuhaf bir şeyler oluyor bak bana. Burası Boom Gang ofisimiz. Ofisin böyle şöyle sağ tarafı dakikada bir böyle dönüyorum. Gözüme bir şey çarpıyor. Çok güzel bir şey. Bir daha Kore yemeği yersem en adi o çocuğuyum bu arada.
Sen olmadan ben asla yaşam.
Ben bu kadar ağır yemeği bir Dominik'te yemiştim. Dominik'te bak bir şey söyleyeyim mi? Dominik'te aslında bu videoyu Dominik'te çekmen lazım. Niye biliyor musun? Dominik'te açık şey var, büfe var. Büfede kanka gir, milyon tane böyle sabah kahvaltılık, akşam yemeği, gece yemeği, yani her şey var. Ben bu arada ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum yani. Dominik'teki sofrayı hiçbir yerde görmedim. Meyveleri zaten tartışmasız.
Hayır, meyveyi Dominik'te ağaçtan alıp da yiyebilirsin yani. Onu
Yani meyveler zaten tartışmasız çok güzel. İnanılmaz güzel ama onların da yemeği bu şekilde ağırdı. Çok güzel yemekler de vardı, çok kötü yemekler de vardı. Yani bizim damak tadımıza uymayan yemekler de vardı. Şu an sanki kendimi Dominik'te hissediyorum. Öyle yemek tatları var. Çok ağır çünkü.
çok ağır bir hani bunu bir de şeyde yapıyorlar. Burada yapıyorlar. Yani aslında bunu da Koreli değil miydi bunu yapanlar?
Evet.
Adamlar Koreli o. Adama abi dedim yemek var mı? Aman çok bir şeyler dedi. İnşallah küfür etmemiştir. Arkadaşlar sıradaki yemeğimiz bibimbap.
<laughs> İsimlere bak.
Üzerinde bu nasıl bir yemek lan? Yalnız bunda salata var, ben bunu yerim aga.
Kanka
Bunda salata var.
bunu nasıl yiyeceğiz yalnız? Şimdi karıştırsak mı bunu, ne yapsak?
Şimdi şu bildiğimiz yumurta. Bu belli yani yumurta. Ama ben böyle iğrenç bir menü görmedim ya.
<laughs> Bunda da yosun var.
Yani bu ne lan?
<laughs> Ha bir dakika, o şey avokado bu.
Salatalık bu. Yok lan.
Evet. Şu kaşığı versene bana. Ya da dur bununla biraz başka bir şey yersin.
Otomatikmen Korece konuşturan bir yemek. Kanka bu kabak lan.
Yok oğlum ya.
Kabak lan o.
Kabak lan.
Nasıl kabak lan?
Ye bir. Kabak.
Avokado lan.
Bakmam lazım.
Kabak. Gel lan.
Şuna göre. Ay, hepsini yedirmeseydin iyiydi.
Ne? Kabak. Kabak.
Değil.
Yok değil. Avokado.
O ne?
Bu.
Havuç.
Bu da turuncu kabak. <laughs>
<laughs>
Şurada siyah bir şey var. Bak. Bu ne?
Bu da ben biliyorum bunu. Ne bu biliyor musun?
Turşusunu yapıyorlardı bunu.
Yere düşürdüm ya.
Oğlum bu ne lan harbiden böyle?
Tevek yaprağı mı ne lan o?
Sarımsak şey sarmaşık şey mi acaba?
Olabilir.
Bunda bir et kokusu var yalnız.
Bak sarmaşık da olabilir bu. Bir de Oğlum bu tütün a**ayım.
O tam.
Ot lan bu. Ciddi mi? Bakacağım.
Ağzımda çoğalıyor.
Ben bundan kalkarsam onun izinden gitmiş olurum. Gururuma yenik düşüyor. Bunu yutacağım. Ananı harbiden çok kötüymüş. Korelilerin gerçekten midesini sabahtan beri bir balık boku var mı?
Bir tek onu yemedik herhalde.
Var mı? Ananı varmış.
Yok, manyak mısın?
Bir bok yemedik onu yiyeceğiz ama.
<laughs> Bir de balığın boku.
Oğlum adamlar şey yiyor ya, denizdeki yosunun kökünü koymuşlar. Bu yosun kökü bu arada.
Muhtemelen evet.
Bir şey söyleyeceğim. Pirinç buradaymış.
Pirinç bunun içinde de var. Her yerde var pirinç.
Pirinç her şeyde. Bu adamlar her şeyinde sabah kahvaltılarında bile pirinç yiyorlar galiba. Her şeyde pirinç var. Yani şöyle iğrenç bir menü görmedim hayatımda. Böyle bildiğin salata falan var. Salatanın üzerine yumurta falan koymuşlar.
Pirinç de o kadar kötü ki bak.
Yani bu menü ne biliyor musun? Bizim normal evdeki böyle çöp kutusunu açtığındaki menü.
Sana bak. <laughs> Şu pirinçten yesene ne olur.
<laughs>
Şunu bir ye.
Tuz yok lan.
Ne hiçbir şey yok lan. <laughs>
Lan pirinçte tuz olmaz mı?
Ağzımda bir şey böyle çiğniyorum ama ne oldu belli değil.
Kağıt ama peçete gibi bir şey.
Lastik gibi bir şey olmuş. Yeni yemeğimiz bir tane çorbaymış. Kore çorbası. Bakıyoruz.
Çok cıvık, dikkat edin.
Ya bir de videonun sonunda bunlara ne kadar para verdiğimizi de söyleyeceğim. Normalde hiç huyum değil, asla söylemem ama söyleyeceğim yani.
O ne lan, un çorbası gibi.
Oğlum bu çorbanın içine ya bu ne?
Bunun içine bence bir şeyler dökmemiz gerekiyor.
Kanka bu adamın suyu hani bazen kireçlenir ya, baraj suyu. Kireçli suyun içine iki tane gelmiş burada maydanoz, yosun doğramış. O maydanoz da değil, yosun doğramış.
<laughs> Bunda da yosun var.
Güzel lan tadı.
Vallahi güzel ha.
He.
Bir Türk çorbası gibi.
Ama su
Ama çok akışkan evet.
soğuk.
Yani biraz yoğun olsaymış olurmuş.
Benim aklıma bir şey geldi. Bazı restoranlarda yemekten sonra böyle çorba kasesi gibi bir tas getiriyorlar, içinde böyle suyun olduğu. İnsanlar onunla ellerini yıkıyor. Umarım öyle bir şey değildir.
Hı?
O normal su olmuyor mu oğlum?
Yok. Böyle garip bir çeşit su oluyor.
Bunu böyle biliyor musun? Söylesene.
Hayır, sonradan aklıma geldi yani.
Yok değil mi başka bir şey, bitti.
Son bir şey var.
Ne o?
Bilmiyorum.
Buna puanım 10 üstünden 8.
Ama çok korkunç bir şeye benziyor.
Ay leş gibi kokuyor. Götür götür götür.
Götürme. Ben derim bunu, <laughs> götürme.
Ciddi misin? Kanka çok iyi. Keşke YouTube'da koku şeyi de olsa. Vallahi billahi iğrenç kokuyor arkadaşlar. İnanılmaz iğrenç kokuyor.
Önce suyundan içeyim. Sebze tadı geliyor.
Kusmuk da olabilir bence.
Şu ne? Kedi maması gibi.
Ananı o ne lan? Oğlum domuz eti.
Ne lan bu?
Ya bunların Allah belasını versin. Adam kusmuş.
Ya at gitsin şunu, at ya. Al, al götür şunu.
Biz deneyimledik. Yani ve bu kadar görmüş olduğunuz yemeğe toplamda 1490 TL para verdik.
10 lira da bahşiş verdik çocuğa.
10 lira 1500 TL para verdik. Yani şöyle söyleyeyim, 1500 TL'yi çöpe attık daha doğrusu. Diğer videolarda görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani benim de bir merakımı gidermiş oldum. Kore yemeği hayatımda hiç yememiştim. Bu videoyla deneyim oldu bizim için de. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoda
Japon yemeği yiyecek. <laughs>
ne yapalım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Öpüyoruz sizleri. Buradan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz sizleri. Cansınız. Bay bay. Git seni iğrenç pislik. Al bunu da ye. Aa.
Saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor Icardi, Icardi.
Ya s**tir git ya.
Sarı saçlarını.
Ne oldu?
Yok bir şey.
96.
Hala ona seviniyorsun değil mi?
Adam 90.
Sen vasıfsız bir orospu çocuğusun.
Adam 99 numara. 90 artı 9'da bir gol attı. 15 dakika kafi dedi, girdi, bir asist bir gol. Git.